O döneme baktığımız zaman gerçekten bir şeriat tehlikesi sizce var mıydı veya laiklik tehlikesi, laikliğin elden gitmesi tehlikesi var mıydı?
Biliyorsunuz öyle bir şey hiçbir zaman olmadı. Ama birileri kendi evet
Bu her zaman Türkiye'de gündeme gelir ama laiklik elden gidiyor, şeriat geliyor.
yani bu
Hala mesela şu anki hükümet içinde düşünülen bir şey.
biliyorsunuz bu 1909'dan beri var. Yani rahmetli Abdülhamit Han Hazretlerine onun yani alaşağı edilmesinin de şeyi o. O zamanki gelen insanlar da aynı şekilde. Oradan beri gelen bir çalışma. Ne zaman ki kendi hükümranlıkları, kendi makamları elden gitmeye başladığı zaman, millet iradesi ne zaman ki ön plana çıktığı zaman hemen bu şekilde laiklik elden gidiyor teranesi her zaman yapılmış. Bu dönemde de aynı şekilde yapıldı. Onun için ben hiçbir zaman inanmadım. Yani milletimiz de inanmadı. Onun için yani milletimizin içerisindeki bu kurumlar olsun, kuruluşlar olsun bunun farkında olmamız lazım. Yani bu sürece biz destek vermemiz lazım. Yani demokratik noktada ileride gitmemiz için bu çalışmayı hızlandırmamız lazım. Onun için bu oyunun da farkında olmamız lazım.
Hı hı.